Merhaba. Bugün ses hakkında bilmediğiniz ilginç bilgilerle karşınızdayım. Hazır mısınız? İlk bilgi. Ses, su altında havadan dört kat daha hızlı yayılır. Su altındaki ses hızını düşünebiliyor musunuz? İnsan kulağı, yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasındaki frekansları duyabilir. Bu frekans aralığında neler duyuyoruz, bir düşünün. Yüksek ses seviyeleri, kalıcı işitme kaybına yol açabilir. Bu yüzden kulak sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Ses, titreşimlerin havada yayılmasıyla oluşur. Bir gitarın tellerine vurduğunuzda, bu titreşimleri hissedebilirsiniz. Son olarak, ses dalgaları enerji taşır ve bu enerji nesneleri hareket ettirebilir. Bir hoparlörün önünde olanları gözlemleyin. Bu videoda ses hakkında öğrendiğiniz bilgiler umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için takipte kalın.